Evet, bugün 9 Ocak 9 Şubat 2022 sabahtan beri Pendik Birikim Kampüsü'nde İstanbul'da çekimler yapıyoruz öğretmenlerimizle. Birçok konuda birçok şey deneyimledim bu sayede. Gerçekten çok keyif alıyorum bu işi yaparken. Bu deneyimleri de paylaşmak istiyorum tabii ki. Ve iki tane soru notu almıştım. Ben dün gece nedendir bilinmez. Bu sorularla ilgili birkaç bir şey söyleyip bu videoyu kapatmak istiyorum. Öğretmenlik profesyonel bir iş mi sorusu. Mesela bu ara çok dönüyor. İşte öğretmenlik mesleği kutsal değildir, öğretmenlik mesleği şöyledir, böyledir. Öğretmenlik profesyonel bir iştir. Evet, profesyonel bir iştir. Ama karşımızdaki insan bir robot olmadığı, duyguları olan ve bizim zaten fiziken onun yanında bulunmamızın asıl sebebinin ona rehberlik edebilmek olduğu için bu yüzden öğretmenlik sadece profesyonel bir iş değildir, kutsal bir iştir. Önemli bir meslektir. Duyguların tavan yaptığı, öğrencilere yeri geldiğinde arkadaş, sırdaş, <laughs> yeri geldiğinde dost olabildiğiniz bir mecra öğretmenlik. Böyle bir meslek. Bunu hiçbir şekilde unutmamamız lazım. Tabii bu noktada şunu da bilmeliyiz ki bu işi bu manada gerçekleştirebilmek için de öncelikle inanmamız lazım. İkinci bir konu da şu, vasat öğrenci var mı diye bir soru da yazmışım. Vasat öğrenci diye bir şeyin olduğuna kesinlikle inanmıyorum. Genelde bu hataya düşen insanlarda bir öğrenci profili olur. Zamanında okula gelen, her denileni zamanında yapan, projelerini hızlı bitiren, ödevlerini eksiksiz yapan, evde annesine babasına sürekli saygılı gibi geliyor insana bunları konuştuğumuzda. Halbuki zaten bizim orada olma amaçlarımızın başında geliyor bu. O insana önce eğitip sonra öğretebilmek. Bu kelimelerin bile temelinde bu var aslında. O yüzden en vasat dediğimiz öğrencide bile bir şeyler aramalıyız. Aramak zorundayız. Bunu kaçırdığımızda işler sarpa sarıyor ve şikayet etmeye başlıyoruz. Bu şikayetler kar topu gibi büyüyor. Kendimizi o kadar haklı hissediyoruz ki bu sefer öğrencideki güzelliği görecek tarafımızı da biz köreltiyoruz. Yani çok söylenecek şey var bu konularla ilgili. Zaman zaman zaten ister istemez konulara değinmiş oluruz diye düşünüyorum. Burada bitirmiş olayım. Kendinize iyi bakın. Yarın nasip olursa Sancaktepe'deyiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.